Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, devlet yönetimindeki çift başlılığa ve seçim sürecindeki A K P P K K işbirliğine dikkat çekti. Erdoğan'ın her fırsatta Davutoğlu'nu yalanladığını hatırlatan Bahçeli, "Niyazım odur ki Allah hiç kimseyi Sayın Ahmet Davutoğlu'nun durumuna düşürmesin, böyle bir küçülmeye, irtifa kaybına uğratmasın" dedi. Devlet Bahçeli'nin gündeminde Davutoğlu'nun yolsuzlukla mücadele konusunda ihbarda bulunmaları halinde memurların ödüllendirileceği açıklaması da vardı.
Bu ne periz, bu ne lahana turşusudur. Devletin memuru olan savcılar yolsuzluğa itibar etmişlerdir de ne olmuştur? Devletin memuru polisler hırsızın kovanını karıştırmışlar da ne sonuç çıkmıştır? Başbakan Davutoğlu'nun aklı başında mıdır? Ortada on yedi yirmi beş aralığının iddiaları dağ gibi dururken Davutoğlu neyin ihbarından, hangi muhbirden medet ummaktadır? Sayın Davutoğlu ille de ısrar ediyor ve yolsuzlukla ilgili ihbar istiyorsan ilkini biz yapalım. Yeter ki sen kendini paralama, üstünü başını yırtma. Önce başkanlığı altında toplanmak zorunda kaldığın Recep Tayyip Erdoğan, sonra da çevrende dolaşan rüşvet yuvalarına dönüp bakmalısın. Gücün yetiyorsa, gözün kesiyorsa, ciğerin varsa bunlarla ilgili gereğini yaparsın. Tam düşündüğümüz gibi Erdoğan Davutoğlu'nun şeffaflık paketini medya üzerinden ağır şekilde eleştirmiş, böyle şeyler açıklanmadan istişare yapılmalı diyerek başbakanın vidalarını sıkmıştır. Anlayacağınız Davutoğlu havanda su dövmüş, Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmuştur. Erdoğan şeffaflık lafını duyunca birdenbire irkilmiş. Yaklaşan yakın ve açık tehlikeyi savuşturmak için doğrudan doğruya ağırlığını koymuş ve Davutoğlu'nu kenara çekmiştir. Bu tip düzenlemelerin seçim öncesi doğru olmadığını, ekonominin olumsuz etkileneceğini, mal bildiriminden dolayı böyle giderse görev alacak il ve ilçe başkanı bulunamayacağını söyleyen Erdoğan resmen saray darbesi yapmıştır. Niyazım odur ki Allah hiç kimseye Sayın Ahmet Davutoğlu'nun durumuna düşürmesin. Böyle bir küçülmeye, irtifa kaybına uğratmasın. Ayrıca Erdoğan dilinin altındaki baklayı tam manasıyla çıkartarak istişarenin anlamlı ve aktif olabilmesi için başkanlık sistemine ihtiyaç olduğunu ileri sürmüştür.
Başbakan bu sözleri sineye çekmiş, içindeki öfke dalgasını belli etmeden sanıyorum yumruğunu sıkarak istemeden de olsa uysal ve münüs bir maske takın, takmıştır. Davutoğlu artık Beştepe vesayetinin kaygan basamaklarından siyasi tutsak, tutsaklığın derin mahzenine inmiştir. Erdoğan A K P'lileri gruplar halinde kabul edip Bakanlar Kurulu'na başkanlık yaparak ipleri millet önünde bütünüyle eline almıştır. Bu aslında bir sistem ve rejim krizine davetiyedir. Gölgeden ve tabeladan ibaret bir başbakan olan Davutoğlu'nun sesi soluğu kesilmiş. Dut yemiş bülbüle dönmüş ve Erdoğan'ın yanı başında otururken yüzü asılmıştır. Davutoğlu bu şartlar altında yedi Haziran'a kadar eften püften de olsa başbakanlık görevini nasıl yürütecektir? P K K ve bölücü çevrelerde al özerkliği ver başkanlığı mutabakatını sağladığı anlaşılan Erdoğan'ın bundan sonra ısrarla açıktan siyaset yapacağı ve hatta yedi Haziran öncesi siyasi kampanya yürüteceği güçlü ihtimaldir. Cumhurbaşkanlığı ile Başbakanlık arasında istişare olmadığından bahisle başkanlık sisteminin altyapısını kuran Erdoğan, İmralı canisini garantiye almış, Kandil'deki adamlarından söz almış ve Türkiye Cumhuriyeti'nin başına çöreklenmiştir. Cizre'de Emniyet Müdürü'nün peşine düşüp yakalayan, fakat bölücüleri selamlayarak sözde kanton rezilliğine göz yumanlar, başkanlıkla Türkiye'nin fişini çekmek için sıraya girmişlerdir. Bu oyun yedi Haziran'da bozulacaktır. Türkiye yedi Haziran'da A K P'den, P K K'dan, bölücülerden ve Erdoğan'ın senaryolarından kurtulacaktır. A K P'nin hasımlarını Türkiye'nin hasmı gören ahlaksızlar yedi Haziran'da sokağa bile çıkamayacaklardır. Paris'te İsrail'le kol kola yürüyen, Oslo'yu kutsayan, Ankara'da P K K'ya göz kırpan, İmralı'da caniye göz kulak olan, ihaneti besleyip palazlandıran Davutoğlu sözde genel başkan olarak girdiği ilk seçimde boyunun ölçüsünü alacaktır. yedi Haziran'da direnen milli ruh kesin bir galibiyete ulaşacak, bir millet uyanacak ve Türkiye'nin kalbi milliyetçi hareket diye atacaktır.